Gençler kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynel Hoca. Geometrik dönüşümlerde beceri temelli testteyiz. Buradaki sorulara bakalım. Öteleme, yansıma, simetri, bunlara bakacağız. Peki birinci sorumuzda ne var? Bir tane şekil verilmiş. Buradaki dönüşümler, hareketleri uygulanarak yandaki şekillerden hangisi elde edilmiştir? Sadece öteleme yapmak istiyoruz. Yani bakın bunu ben sağ tarafa doğru, yukarı tarafa doğru, aşağı tarafa doğru veya da sol tarafa doğru öteleyeceğim ama buradaki şekil bozulmayacak. Aynen kalacak. Peki bakın buradaki şekle şimdi A'dan başlayalım. Buradaki turuncu baz alalım. Bakın turuncu sol taraftaydı, sağ tarafta oldu. Yani burası olmaz. Çünkü şeklin orijinali bozulmayacak demektir. Burayı iptal ettim. B'ye bakalım. Şimdi bakın mavi, turuncu, buraya da pembe diyelim. Bu aynı şekil kalacak. Burası aynen, burası aynen kaldı, burası aynen kaldı, burası aynen kaldı. Burada sadece öteleme yapılmış. Yani sağa doğru, sola doğru, aşağı doğru ve yan tarafa doğru. Dolayısıyla burası elde edilebilir. Doğru cevabımız B'dir. İkinci sorumuza bakalım. Şimdi bir numaradan başlayalım. D doğrusu boyunca iki birim aşağı doğru öteleyelim. Daha sonra D doğrusuna göre de yansıması alalım. iki birim aşağıda bakın buradaki sivri noktayı baz alalım biz. bir, iki, yani buraya geldi. Şeklimiz şöyle oldu o zaman. bir numara burası. Peki D doğrusuna göre yansımasını alırsam şöyle bir şeklimiz oldu. Birincisi olarak bakın burası bir şu an. Bu sürekli tekrar edecek. Şimdi bakın yine buradaki sivri noktayı baz alalım. bir, iki birim aşağı doğru çektim. Oluşan şekil burası. Bunun da D doğrusuna göre simetriğini aldım. Yansımasını aldım. Peki şeklimiz ne oldu? Bakın burası oldu. Bir kere daha bunu öteleyelim o zaman. Aşağı doğru bir, iki birim burada. Şöyle çiziyorum. Bunda tekrar simetriğini aldım. Bakın burası oldu. Şimdi bakın burada o zaman birinci şekil bunlar oldu. Peki gelelim biz ikinci şeklimize. Bunu ne yapıyoruz? üç birim aşağı öteleyelim. Daha sonra bakın D doğrusuna göre yansımasını alalım. Peki bu noktayı baz aldım ben. Şimdi bir birim, iki birim, üç birim burada. üç birim buradaysa hemen şekli çiziyorum. Bakın şöyle bunu ben siyah olarak çizdim. Peki bunun da D doğrusuna göre yansımasını alalım. Yansıması şöyle oldu. Peki o zaman şuradaki şeklimiz. Zaten kırmızıya bakarsak sağda solda, yani birini bittiği yerde diğeri başlamış. Buradaki şeklimiz olmaz. Bir sağda bir solda olacak. Kırmızıya bakarak söylüyorum. Burası olabilir. Burası olmaz. Bakın iki tane solda var. Bir sağda bir solda. Bu da olmaz. Şimdi bakın biz burada kırmızıyı takip edecek olursak ne demiştik? Bakın sağda, daha sonra solda, daha sonra sağda bu şekilde devam edecek. Evet bu doğru.
Bir de maviye bakalım. Mavimiz bakın şu siyahla çizdiğim kısımdı en son olarak. Şimdi sağ taraftaydı. Burada sol tarafa geçti. Bakın şurada da bir ortak kenarımız var. Tekrar biz bunu bir kere daha yaparsak şu noktayı yine baz alalım. bir birim, iki birim, üç birim aşağı doğru öteledim. Şimdi oluşan şekil şöyle oldu. Peki bunda simetriğini alırsam o zaman diğeriyle bakın üst üste olacak. Yani şöyle bir şeklimiz olacak. Burada bir tane mavimiz var. Peki buna göre bakarsak sadece sağlayan buradaki C'deki şeklimiz olur. Doğru cevabımız C'dir. Geldik üçüncü sorumuza. Şimdi bakın birinci bölgede bir tane şeklimiz var. Öncelikle biz burada y eksene göre yansıması alalım. Şimdi buradaki yakın olan parçaya bakıyorum. Öncelikle bakın şuradaki doğrunun simetrisi nedir? Yakın olan yakın olacak. Dışarı doğru, bu da dışarı doğru olacak. Peki buradakine bakalım. Burası yani uzak olan bakın burası. Bunun da simetri yansıması nasıl olacaktır? Şöyle. Bakın üst üste böyle kapattığımızda birbirine denk gelmesi gerekiyor bunlar. Peki zaten şurada bir tane çizgimiz vardı. Bir sonrakine bakalım. X eksene göre yansımasına bakalım. X eksene göre burada yansıması ne olur? Bakın burası yakın olan, şurası yakın olan. Burada simetriğini aldım. Peki buna bakıyorum. Yine yakın olan, yine burası yakın olacak. Ona göre bakalım. Burasının simetriği şöyle bakın üst üste kapattığımızda birbirine denk gelmesi gerekiyor. Diğerini çizelim. O da bakın şöyle olacak. Bu da zaten burada. Peki bir sonrakine bakalım. Y eksene göre yine Y eksene göre yansımasını alırsak şu yakın olanlara ben bakıyorum. Bakın şurada şimdi sağ tarafa doğru, burası o zaman sol tarafa doğru olmalı ki simetrik olsun. Şöyle bunu buraya taşıdım. Peki yine bakın burası sağ tarafa doğruysa diğer taraftan olmalı, sol tarafa doğru olmalı simetri olması için. Yine şunlara bakalım. Burada zaten bir tane doğrumuz var. O zaman şuradaki yakın olana bakarsam burası sola doğru, burası sağa doğru olmalı. Bakın burası sola doğru bir doğrumuz var. O zaman diğer tarafta sağa doğru olmalı. Peki biz şimdi buradaki şekli arayalım. İki tane çarpımız var. İki tane de sağa doğru doğrumuz var. Bakın hangisinde verilmiş? D'de verilmiş. Doğru cevabımız D'dir. Dördüncü sorumuzda bakın bir tane şeklimiz var. Peki D doğrusuna göre ben burada yansımasını aldığımda aşağıdakilerden hangisi değişir? Peki bakın ben burada C noktasının şöyle yansımasını alsam buradaki uzunluk değişir mi? Hayır. Burası C üssü olur. Peki aynı şekilde mesela F'nin ben burada yansımasını alsam diyelim ki burası iki birim, burası da iki birim olacak. Burası F üssü. A noktasına bakalım. A noktasının simetriğini aldığında burası A üssü olacak. Yani bu şeklin aslında ben burada simetriğini çizdiğimde buradaki uzunluklar değişmez, açılar değişmez. Tabii ki o zaman çevre de değişmez. Ama bakın burada şekil üzerindeki bir noktanın görüntüsüne olan uzaklığına bakalım şimdi.
Burada diyelim ki bakın C noktasını baz aldığımızda burası iki birimse A noktasının görüntüsü ona uzaklığı daha fazladır. Diyelim ki beş birim, dört birim gibi, yani sadece bu değişebilir. Diğerleri değişmez. Doğru cevabımız E'dir. Geldik beşinci soruya. Şimdi iki tane burada şeklimiz var. Burada hangi ötelemeler yapılırsa iki şeklin birleştirmesiyle birinci bölgede bir kare oluşur. Buna bakalım. A'dan başlayalım. Birinci şeklimizi biz dört birim yukarı doğru alsak. Şimdi zaten dört birim yukarı, bunu da sağa doğru alsak bir ile iki yan yana gelmez. Buna bakmaya gerek yok. Peki bu birinci şekli biz sağ tarafa doğru, buna yukarı doğru ötelememiz gerekiyor. dört birim sağa doğru öteleyelim. Bakın buradaki noktayı baz aldım ben. bir, iki, üç, dört buraya geldi. Diğerine bakalım. Bu da dört birim yukarı gitsin. Şuradaki noktayı baz alalım. bir, iki, üç, dört. Öncelikle bakın şuradaki şeklimi çiziyorum ben. Şimdi bunu aldık. Şimdi alttakini, yani ikinciyi çiziyorum. Bu noktaya gelmişti. Dolayısıyla bakın şöyle bir şeklimiz oluştu. Burada bir kare oluştu mu? Evet, o zaman dört birim sağ, dört birim yukarı olmalı. Doğru cevabımız B'dir. Altıncı sorumuzda bir şekle öteleme dönüşümü uygulandığında aşağıdakilerden hangisi değişmez? Şimdi kenar uzunlukları zaten bir önceki soruda veya daha önceki soruda görmüştük. Diyelim ki bakın şöyle bir şeklimiz olsun, dikdörtgenimiz olsun. Burada bir diyelim ki y eksene göre yansımasını, ötelemesini yapalım veya da dönüşümünü yapalım veya ötelemesini yapalım. Bakın buradaki A noktası, B noktası, buradaki yine öteleme olsun şöyle. A üssü, B üssü noktasına gelsin. Burada kenar uzunluğu değişmez, çevresi değişmez. Ama şeklin düzlemdeki yeri, diyelim ki burası y ekseni olduğunda şurası negatifti, burası pozitif oldu. Düzlemdeki yeri değişti mi? Evet değişti. Yani bu olamaz. bir ile iki olmalı. Doğru cevabımız D'dir. Bu testteki sorularımız bu kadardı. Bir sonraki testte görüşmek üzere.